Herkese merhaba. An itibariyle Nijer Niamey'deyiz. Şu anki bunu kaçırmayayım diye nefes nefese kaldım. Çatıya çıktım. Abi yok böyle bir manzara ya. Yani videolarda, televizyonlarda falan görürdük de, belgesellerde falan. Ama birebir gördüğün zaman çok. Ve şu anda saniye saniye kapanıyor ve yavaş yavaş toz fırtınası yağmurla karışık. Acayip bir şey. Şöyle kaçayım biraz da ne olmaz ne olmaz. <laughs> Kum fırtınasının içinden kareler. Ben böyle bir gökyüzü görmedim. Böyle bir havada görmedim.